62. Seyyid Tihami'nin vücudu orantılıdır. Hadiste Mehdi için şöyle denmiştir. Vücudu İsrailoğullarına benzer. Akluni Keşfül Hafa, Ebu Nuaym ve Ruyani'ye nispetle. Bu ifade beden yapısının orantılı olduğunu belirtir. 63. Seyyid Tihami'nin boynu kalındır. Ali Zülkasara, tıpkı dedesi İmam Ali gibi. Hazret Ali şöyle demiştir. Benim adımı annem Haydar'a koydu. Orman aslanı gibiyim, kalın boyunluyum. Ebul Abbas der ki, bu boynunun kalınlığına ve kollarının kuvvetine işarettir. Tehzibul Lua 4237. Esas olarak kasara boynun kökü anlamındadır. Mehdi'nin sıfatlarından biri de boynu kalındır. Biharul Envar 52, 269. 64. Seyyid Tihami'nin boynunda hafif bir öne eğiklik vardır. Ecne. Hadiste Mehdi hakkında şöyle denmiştir. Boynu öne eğik. Ecne. Tarihu İsfahan 116. 65. Seyyid Tihami'nin omuz başları kalındır. Alizu Muşaşil Menkibeyn. Yani omuz kemikleri büyüktür. İmam Ali'den rivayette Mehdi'nin sıfatı şöyle geçer. Omuz başları büyüktür. Biharul Envar. Muşaş kemiklerin uç kısımlarıdır. 66. Seyyid Tihami'nin omuzları geniştir. İmam Muhammed el-Bakır şöyle demiştir. Mehdi'nin iki omuzu arası geniştir. En-Numani Gayba 263. 67. Seyyid Tihami'nin omuzları düzgün ve yumuşak bir eğimle uzanır. Müstersilül Menkibeyn. İmam Cafer es-Sadık da Mehdi hakkında şöyle demiştir. Omuzları düzgünce uzanır. El-Besair. 68. Seyyid Tihami'nin göğsü geniştir. Vasius Sadr. İmam Cafer es-Sadık, Mehdi için şöyle demiştir. Göğsü geniştir. El-Besair. 69. Seyyid Tihami'nin karnı büyük ama orantılıdır. Dahmul Batn fi istiva. İmam Ali şöyle demiştir. Mehdi'nin karnı büyüktür. Akdua Dürer, Sen 104, 70. İmam Ali'den bir diğer rivayette Mehdi hakkında şöyle denmiştir. Karın yapısı mübeddahtır. El-Muhit fil Lua 1213. Yani anlamı, karnı büyük ama düzgün şekillidir. 71. Seyyid Tihami'nin uylukları arasında belirgin bir açıklık vardır. Yani her iki uyluğu birbirinden uzaktır. İmam Ali'den rivayetle Mehdi'nin vasfında bu özellik şöyle aktarılmıştır. Azyelül Fahidhayn, yani uylukları ayrık olan ortasında boşluk vardır. Akdüt Dürer, Sa 104. İbnül Kutaybe'ye göre Azyelül Fahitayn ayrık, arası açık olan uyluklar demektir. Garibül Hadis 217, 72. Seyyid Tihami'nin uylukları kalındır. Bu da İmam Ali'nin Mehdi'yi tanımladığı vasıflar arasında yer alır. Azimul Fahidhayn, yani uylukları iri ve kalındır. Biharul Envar. 73.
Seyyid Tihami ne çok zayıf ne de çok kilolu biridir. Orta yapıda bir bedene sahiptir. İmam Ali bu vasfı şöyle aktarmıştır. Darbun min er-rical. Yani adamların ortasında orta yapılı biridir. Ne çok zayıf ne de iri. Neim, El-Fiten 1074. İbn Hacer bu ifadeyi şöyle açıklar. Darbun min er-rical. Ne zayıf ne iri vasat bir yapı demektir. Fethul Bari 147. El-Kadı İyyad da benzer şekilde darb. Ne çok iri ne de çok ince bedene sahip adamdır demiştir. İkmalül Muallim fi Favaidi Muslim 1511. Aynı yorumlar İbnül Mulekkin, El-Mazeri ve El-Kurtubi, El-Mufhim tarafından da dile getirilmiştir. 74-75. Seyyid Tihami'nin bedeninde iki ben vardır. Biri sırtında, diğeri uyluğunda. İmam Ali Mehdi'nin bir başka vasfında şöyle geçer. Duşamatayn, yani iki benlidir. Neim, Elfiten, 1219. Ayrıca Tihami'nin sol omzunun alt kısmında zeytin yaprağını andıran bir leke vardır. Bu da şöyle aktarılır. Sol omzunun altında zeytin yaprağı gibi bir ben vardır. Yanumani El-Gayba 264-76. Seyyid Tihami'nin yaşı neredeyse 50'dir. 1972 doğumludur. Resulullah'ın güvenliği verilen biat yıllarında yaşadığı düşünüldüğünde bu yaşın üstündedir. Bu konuda detaylı bilgi Ömrü Mehdi adıyla yayımlanan özel bir eser vardır. 77. Seyyid Tihami her cumartesi gecesi düzenli olarak içsel bir ıslah tecrübesi yaşar. Bunu konu alan özel bir YouTube yayını da mevcuttur. Mehdi'nin İslah Gecesi Delille Belirlendi başlıklı program. İmam Ali'den gelen rivayette Mehdi ehli beytimizdendir. Allah onu bir gecede ıslah eder denir. Ahmed 645. Başında bir sarık olacak ve içinden bir çağıran seslenerek şöyle diyecektir. İşte bu Mehdi'dir. Ona uyun. İbnül Mukri, Say 58 No. 90. İki yorum yapılabilir. Birinci yorum. Seyyid Tihami'nin geleneksel sarığını yaşatması ve bu sarığın onu etrafındakiler nezdinde özel, etkin ve kabul görür kılmasıdır. İşte bu Mehdi'dir. Ona uyun mesajı da tıpkı peygamberin evine girene meleklerin hayırla aç demesi gibi bir ilahi cevabı çağrıştırır. Nesai, El-Kubara, 10623. İkinci yorum. Başında sahabata ait bulut anlamındaki amama tabiri, bir gece sat arkadaşlarından Nasır el-Ahdal ile birlikte gözlemledikleri olağanüstü bir bulutu anlatır. Bulut öyle şiddetle sallanıyordu ki bir sancak gibi görünüyordu ve bu sahne Nasır'ın içinde bulunduğu ruh halinde yanımdaki kişi Mehdi olabilir şüphesini uyandırmıştır. Bu bir anlatı, bir işarettir. 80. İmam Ali'nin bir başka vasfında, o peygamberin sallallahu aleyhi ve sellem ahlakına benzer ama yaratılışına benzemez denmiştir. Ebu Davud, 4290. Seyyid Tihami ile birlikte olanlar, onun ahlakının güzelliğinden, doğruluğundan ve emanete riayetinden bahseder. Onun bu yönü çevresindekilerin kalplerinde sevgi uyandırmıştır. Örneğin, Nasır el-Ahdal hapse girdiğinde orada Şeyh Hasan'ın yanında kalmayı seçmiş, "Beni Şeyh Hasan'ın yanına hapsetsinler" diyerek gönüllü kalmıştır. 81. Tüm bu özelliklere rağmen Seyyid Hasan Tihami kendisinin Mehdi olduğunu iddia etmez. "Ben ancak Ensardan bir adamım" der. Ve rivayetlerde de Mehdi'nin böyle tanınmayı tercih edeceği aktarılır. Neim, El-Fiten, 1000. Hadisi Eşretül Ulema, 82. Seyyid Tihami, Ensar-ı Mehdi yani Ensar el-Mehdi hareketini kurmuştur. Bu sebeple ben sadece Ensardan bir adamım diyebilmiştir. 83. Husi, Ensarullah cemaati onu hapse attı ve şahsının yokluğunda takipçileri bir kısmı eski hallerine döndü. Rivayette şöyle denmiştir. Bu işin sahibinin mutlaka bir gayba yani gizlenme evresi olmalıdır ki kendisi bu işten dönenler tekrar ters düşsün. Numani, Nomila 145. 84 İmam Ali'nin Mehdi'nin vasıfları hakkında söylediği şu söz rivayet edilmiştir. O ahlakta peygamberinize benzer, fakat yaratılışta ona benzemez. Ebu Davud, Hadis No. 4290. Seyyid Tihami de Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme yaratılış bakımından benzememektedir. Bu sebeple Suudi rejimi Mehdi'yi tarif eden şu rivayetlere kulak asmamıştır. Sakalı gürdür, kaşları yay gibidir gibi. Çünkü esas olan Mehdi'nin yaratılış bakımından peygambere benzememesidir. Ayrıca Suudi yönetimi bazı rivayetlerdeki sıralama farklılıklarına ve ravi hataları ihtimaline de dikkat etmemiş. Seyyid Tihami'de bazı vasıfların henüz tam olarak zuhur etmemiş olmasına da aldırmamıştır. Oysa bu vasıflar belki de ileride gerçekleşecektir. Buna rağmen Suudi rejimi Seyyid Tihami'nin gerçekten Mehdi olduğuna kanaat getirerek onu takip etmek ve bastırmak için hiçbir çabadan kaçınmamıştır. Peki gerçekten Seyyid Tihami beklenen Mehdi midir? Yoksa Allah Suud ailesine, Zayed ailesine ve onların ordularına Seyyid Tihami eliyle korktuklarını mı gösterecektir? Yakın bir gelecek bunu görenlere gösterecektir. Allah işinde galiptir ama insanların çoğu bunu bilmez. Faziletli Ebu Davud el-Husami Hoca, Allah onu korusun.